Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda bir kliple İngilizce öğreneceğiz. Klipler, röportajlar ve bu gibi içerikler sayesinde bağlam içinde kelime öğrenirsiniz. Gerçek aksanları ve tonlamaları duyarsınız. Kitaplarda göremeyeceğiniz espriler, üst üste binen konuşmalar ve ileri seviye kullanımları keşfedersiniz. Öncelikle klibi izleyeceğiz ve sonra cümle cümle analiz yapacağız. Ardından ne kadar öğrenmişiz bunu görebilmek adına klibi bir daha izleyeceğiz. Kanal üyeleri içinse bu video ile ilgili bir çalışma dokümanı mevcut. Ayrıntılara videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız sahneye dalalım ve İngilizcenin gerçek hayatta nasıl kullanıldığını beraber görelim.
You, <clears throat> before you were famous, did you date a lot? Were you out there playing the field a lot?
Well, My problem is that I was very particular. Yeah, and which is odd because I was very desperate at the time.
Really?
So it's an odd kind of combination to be desperate and particular, you know?
Yes.
And you'll find that, you'll notice that a lot of desperate people are very particular, like even like Quasimodo, okay?
Quasimodo.
Quasimodo, very particular.
The Hunchback, yes.
Now the hunchback had to have the best looking girl in the village, <laughs> Quasimodo. And his friends would try and fix him up. They go, "Quasi, there's a very nice girl in my office, a wonderful personality. I want to introduce you to her." "Is she good looking? <laughs> Is she good looking? Quasi, you're a monster. You're a hideous beast. You're the ugliest man in Paris. Is she good looking? What are you talking about? She has to be good looking." So I was particular.
Bu klibin başlıca konusu olduğu için hatırlatmakta fayda var. Quasimodo, Notre Dame'ın kamburu. Biliyorsunuz tabi kamburuyla ve kimilerine göre çirkinliğiyle meşhur ve Esmeralda adında bir kadına aşık oluyor.
<clears throat> Before you were famous, did you date a lot? Were you out there playing the field a lot?
Well,
<clears throat> Before you were famous, did you date a lot? Were you out there playing the field a lot?
Ünlü olmadan önce çok kişiyle çıktın mı? Aşk hayatın hareketli miydi? Burada date a lot çok kişiyle çıkmak anlamında ve playing the field farklı insanlarla görüşmek, ciddi ilişkiye girmeden flört etmek anlamında kullanılıyor. Playing the field deyimi özellikle biri ciddi bir ilişkiye girmeden birçok kişiyle romantik anlamda vakit geçiriyorsa kullanılır. Üniversitedeyken ciddi ilişki istemiyordu, bu yüzden birçok kişiyle çıkıyordu demek istiyorsunuz. He didn't want a serious relationship in college, so he was dating a lot.
No, my problem is that I was very particular. Yeah, and which is odd because I was very desperate at the time. No, my problem is that I was very particular. Yeah, and which is odd because I was very desperate at the time.
Biliyorsun, benim sorunum çok seçici olmamdı ki bu garip çünkü o zamanlar çok çaresizdim. Particular kelimesi burada seçici anlamında kullanılmış. Biri particular ise, yani titiz veya seçici ise her şeyi beğenmez. Belirli standartları vardır. Desperate kelimesi ise çaresiz, umutsuz anlamına gelir. Bu da ironik bir durum yaratıyor. Normalde çaresiz insanlar seçeneklerini daraltmaz. Ama o hem seçici hem de çaresizmiş. Yemek konusunda çok seçicidir. Sadece organik gıdalar yer. She is very particular about food. She only eats organic products.
Really?
So it's an odd kind of combination to be desperate and particular, you know?
Yes. Really?
So it's an odd kind of combination to be desperate and particular, you know?
Yes.
Çaresiz olup aynı zamanda seçici olmak garip bir kombinasyon, değil mi? Odd combination, tuhaf bir birleşim demek ve genellikle birbirine zıt olan iki şeyin bir araya geldiğini belirtmek için kullanılır. Burada da desperate yani çaresiz ve particular seçici olmanın bir arada olması tuhaf bir durum oluşturuyor. Yani odd bir combination, tuhaf bir birleşim oluşturuyor. Çikolata ve peynir garip bir kombinasyon gibi görünebilir ama bazı insanlar seviyor. Chocolate and cheese may seem like an odd combination, but some people love it. Hatta bir arkadaşım labne ve Nutella'yı beraber yiyordu. Yani ekmeğin üstüne ikisini de sürüp çok güzel tadı ya diyordu. Odd combination. Tuhaf bir birleşim.
And you'll find that, you'll notice that a lot of desperate people are very particular, like even like Quasimodo, okay? And you'll find that, you'll notice that a lot of desperate people are very particular, like even like Quasimodo, okay?
Ve fark edeceksin ki birçok çaresiz insan çok seçicidir. Mesela Quasimodo gibi, tamam mı? Burada you'll notice that fark edeceksin ki demek ve bu ifade bir gerçeğe dikkat çekmek için kullanılıyor. Quasimodo örneği verilerek umutsuz insanların bazen tuhaf şekilde seçici olabileceği mizahi bir dille anlatılıyor. Yeni bir dil öğrenirken kelimelerin bağlam içinde daha kolay hatırlandığını fark edeceksin. You'll notice that words are easier to remember when learned in context.
Quasimodo.
Quasimodo, very particular.
The Hunchback, yes.
Now the hunchback had to have the best looking girl in the village. <laughs> Quasimodo.
Quasimodo.
Quasimodo, very particular.
The Hunchback, yes.
Now the hunchback had to have the best looking girl in the village. <laughs> Quasimodo.
Quasimodo çok seçici. O kambur, hunchback, kambur demek. Köydeki en güzel kızı istemek zorundaydı Quasimodo. Burada had to have diyor. He had to have demiyor. Konuşma anında kısaltmış onu. Had to have diyor. Had to have, olmazsa olmaz yapısı bir şeyin kesinlikle istenildiğini vurgulamak için kullanılıyor. Mizah burada Quasimodo'nun fiziksel görünümüne rağmen en güzel kızı istemesinden geliyor. Tabii olabilecek bir şey ama tabii burada Larry David mizahi bir yaklaşım sergiliyor Quasimodo üzerinden. Yeni telefonum mutlaka en son model olmalı. My new phone has to be the latest model.
And his friends would try and fix him up. And his friends would try and fix him up. And his friends would try and fix him up.
Biliyorsun, arkadaşları ona birini ayarlamaya çalışıyordu. Fix someone up, birini biriyle tanıştırmak, ayarlamak demek ve günlük konuşmalarda sık kullanılan bir ifade. Bekar arkadaşımı bir iş arkadaşımla tanıştırmaya çalışıyorum diyeceksiniz. I'm trying to fix my single friend up with a coworker.
They go, Quasi. There's a very nice girl in my office, a wonderful personality. I want to introduce you to her. They go, Quasi. There's a very nice girl in my office, a wonderful personality. I want to introduce you to her.
Ona Quasi, ofisimde çok iyi bir kız var, harika bir kişiliği var, seni onunla tanıştırmak istiyorum diyorlardı. Wonderful personality, harika kişilik demek ve genellikle birini fiziksel olarak tarif etmekten kaçınıldığında kullanılan diplomatik bir ifadedir. Yani güzel değil ama çok tatlı ya dendiğini duydunuz mu hiç? Ben duydum. Onun gibi bir şey.
Is she good looking? Is she good looking?
O güzel mi? Bu soru birinin fiziksel görünüşünü önemseyen biri olduğunu gösteriyor. Yeni öğretmen gerçekten çok iyi görünüyor. Herkes ondan bahsediyor. The new teacher is really good looking. Everyone is talking about him. Good looking, güzel görünümlü demek. Kadınlar için de erkekler için de kullanılır.
Is she good looking? Quasi. You're a monster. You're a hideous beast. Is she good looking? Quasi. You're a monster. You're a hideous beast.
O güzel mi? Quasi, sen bir canavarsın, sen korkunç bir yaratıksın. Burada mizah, Quasimodo'nun görünümüyle ilgili bir çelişki yaratılarak sağlanıyor. Monster, canavar. Hideous, iğrenç, korkunç. Beast, canavar, yaratık.
You're the ugliest man in Paris. Is she good looking? What are you talking about? You're the ugliest man in Paris. Is she good looking? What are you talking about?
Sen Paris'in en çirkin adamısın. Güzel mi diyorsun? Neyden bahsediyorsun? Dün seni görmedim dedi ama bütün gün yanımdaydı. Ne saçmalıyor? She said she didn't see me yesterday, but she was with me all day. What is she talking about? Burada what are you talking about? Ya sen neyden bahsediyorsun? Ne saçmalıyorsun? Gibi bir anlam taşıyor.
She has to be good looking. She has to be good looking.
O güzel olmak zorunda. Has to be, olmak zorunda yapısı bir şeyin olmazsa olmaz olduğunu vurgulamak için kullanılır. Tatil yeri güzel olmalı. Aksi halde gitmem. The vacation spot has to be beautiful or I'm not going.
So, you know, I was particular. So, you know, I was particular.
Yani ben seçiciydim. You know, biliyorsun yani demek. Konuşmayı bağlamak ve konuyu toparlamak için kullanılıyor. Mesela arabayı almadım, biliyorsun param yoktu diyeceksiniz. I didn't buy the car. You know, I had no money diyebilirsiniz.
You, <clears throat> before you were famous, did you date a lot? Were you out there playing the field a lot?
Well, my problem is that I was very particular. Yeah, and which is odd because I was very desperate at the time.
Really?
So it's an odd kind of combination to be desperate and particular, you know?
Yes.
And you'll find that, you'll notice that a lot of desperate people are very particular, like even like Quasimodo, okay?
Quasimodo.
Quasimodo, very particular.
The hunchback, yes.
Now the hunchback had to have the best looking girl in the village, <laughs> Quasimodo. And his friends would try and fix him up. They go, Quasi, there's a very nice girl in my office, a wonderful personality. I want to introduce you to her. Is she good looking?
Is she good looking? Quasi. You're a monster. You're a hideous beast. You're the ugliest man in Paris. Is she good looking? What are you talking about? She has to be good looking. So, I was particular.
Bu videoyu beğendiyseniz ve teşekkürler Cem Hocam demek istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum benim daha fazla insana ulaşmamı ve daha çok insana yardımcı olmamı sağlıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.